Otursana. Artık ihtiyacım yok. Bu senin.
Hayır Halide. Asla ben böyle bir şey kabul edemem. Belki şu anda değil ama gelecekte ihtiyacın olabilir.
Ekrem lütfen beni daha fazla utandırma.
Bak, en büyük riski sen aldın. O yüzden bu paranın tamamı senin hakkın. Artık bu konuyu kapatalım ha?
Peki. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Teşekkür etmene lüzum yok. Bu gece büyük kulübe gitmeye ne dersin? Hem biraz bir şey içer, kafayı dağıtırız. Aynı zamanda da başarımızı kutlarız. Ha?
Geç oldu. Biraz da yorgunum.
Anlıyorum.
Ama eğer istersen evde şarap içebiliriz. Hem baş başa daha rahat ederiz. Olur mu?
Olur.
Bu gece eve götürebilirsiniz.
Sağ olun doktor. Ekrem. Hiç evlenmedin mi Ekrem?
Hayır.
Niye evlenmedin?
Çünkü evlenebileceğim bir kadına rastlamadım. Yani yakın bir zamana kadar rastlamamıştım.
Peki hiç korkmuyor musun?
Neden? Evlenmekten mi?
Yalnızlıktan.
Hayır. Yani belki öylesine alıştım ki yalnızlığa, yalnız olduğumun bile farkında değilim. Ya sen korkuyor musun?
Ben korkuyorum. Bir ailem olmamasından. Çocuklarımın olmamasından. Yalnız ölmekten. Düşünsene ne feci bir şeydir.
Halide Hanım, başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok Gülizar, yatabilirsin.
Hı hı.
O vakit yalnızlığa içelim.
Yalnızlığa. Ne kadar güzel çalıyor. Değil mi? Dans etmek ister misin?
Sağ ol kardeş.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde bir yar sezdim, sezdirmedim ellere. On beşinde bir yar sezdim, sezdirmedim ellere. Çıt çıt çedene de sar bedeni bedene.
Sana yapacağımı biliyorum Ramazan.
Dünya dolu yar olsa da alacağım bir dene. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene.
Hadi bak yeğenimin kurtulması şerefine içiyorum. İçmeyenin kaynanası ölsün ha. Hadi bak Reşit koy. Allah Allah.
Benim kaderim yalnız ölmekmiş. Öyle dediler. Sence de öyle mi Ekrem?
Yalnız değilsin.
Hiç kimseye güvenemem artık. Hiç kimseye.
Sakın bir daha böyle bir şey söyleme. Seni ilk gördüğüm gün senin güvenini kazanmanın çok zor olacağını tahmin etmiştim. Ama buna değeceğine emindim.
Ekrem, Orhan'ın dedikleri doğru mu? Gerçekten bana aşık mısın?
Bir şeye ihtiyacımız olursa haber ver.
Sağ ol Kemal. Keşke gitmesen.
Meyhanede benim bilmem icap eden bir değişiklik var mı?
Değişiklik yok. Ne, ne olacak yine?
Bilmem. Belki vardır diye bir sorayım dedim. Ne bileyim mesela bana yeminler verip de asla yapmam dediğin bir şeyi yapıyor olmayasın Ramazan.
Bazı sen ne konuşuyorsun dolambaçlı bulmacalı. Benim zaten kafam dönüyor ya.
Meyhanede kadın var mı yok mu onu soruyorum.
Ne kadını ya? Meyhanede ne kadını? Meyhanede kadının işine kurban oldum ya.
Tüh, yazıklar olsun sana.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.